Anamdan babamdan görmediğim yardımı ben başkanımdan gördüm. Allah'ım bunlar sağ olsun, bunların desteğiyle de biz de ayakta duralım.
Bu hizmetlerden dolayı Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz'a sonsuz teşekkürlerimizi sunarız. Yani bu bir yani insanlık adına yapılmış büyük bir hizmettir. Allah razı olsun.
Sevgili Karagöz'üm, şurada bir kantocumuzu gördüm. Efendim onu çağırdım, gelecek burada güzelce de oynayacak.